Eğitim camiamızın değerli temsilcileri, çok kıymetli hanımefendiler, beyefendiler ve sevgili gençler, sevgili öğrencilerimiz. Ben de şehrimize bugün itibariyle yeni bir eğitim yuvasını kazandırmanın mutluluğuyla, gururuyla bütün hazırını saygılarımla selamlayarak başlamak istiyorum. Ama hususen de özellikle bugün şehrimizde önemli bir eğitim ünitesinin, okulumuzun, özel okulumuzun açılışında şehrimize teşrif eden değerli Cumhurbaşkanımıza ve kıymetli heyetine teşriflerinden dolayı bizleri onurlandırdıkları için ayrıca teşekkür ediyorum. Hoş geldiler, sefalar getirdiler diyoruz. Evet, bu şehir güzel bir şehir, özel bir şehir. Anadolu'nun bütün şehirleri gibi ayrı ayrı özellikleri, güzellikleri olan bir şehir. Tabii Trabzon'umuzun birçok merkezi özellikleri de var, değerleri de var. Tarihin, kültürün, sanatın şehri Trabzon. Ama aynı zamanda eğitimin de merkezi olan bir şehir. 3 tane üniversite olan, şu anda Karadeniz Teknik Üniversitemizde 30 bin öğrencimizin, Trabzon Üniversitemizde 13 bin öğrencimizin, Avrasya Üniversitemizde 8 bin 9 bin öğrencimizin olduğu, yüksek öğretimin de olduğu bir şehir. Ama ilk ve orta öğretiminde özellikle son yıllarda devlet okullarımızın yanı sıra özel okullarımızın da biraz önce Ümit Bey söyledi, rekabeti artırarak verimliliği yükselten anlayışı ortaya koyması sebebiyle sayıları artan bir şehrimiz. Bundan dolayı biz mutluyuz, gururluyuz. Ben tabii çok kıymetli misafirimiz var, Cumhurbaşkanımız var, valimiz var, konuşma yapacaklar. Sadece önemine binaen bir iki tespitle sözlerimi tamamlayacağım. O da şu: özellikle şu anda bilgiye ulaşan, bilgiye erken ulaşanın hakim güç olduğu bir dönemdeyiz. O nedenle böyle bilim yuvalarımızın, eğitim yuvalarımızın sayılarının artması, nitelikli donanımlı eğitim yuvalarına sahip olmak ve öğrencinin yetişmesine bu manada da katkı sağlamak çok çok önemli. Ama en az bunlar kadar önemli gördüğümüz bir şey daha var. Bakın, bazı özel okullardan İyi öğrenci yetişti ülkemizde. Kaliteli, nitelikli öğrenci yetişti. Liyakatli öğrenci yetişti ama hain çıktı. Değil mi? O nedenle ben hem değerli Ümit Bey'in hem de değerli vekilimin sözlerini dinlerken özellikle daha ve mutlu ve umutlu oldum. Bilimle beraber burada yavrularımız buluşacak ama milli bir eğitim vereceğiz. Bunu ben özellikle tebrik etmek istiyorum. Evet, liyakat esas, layık olanı bulacağız ama liyakat kadar milli olmakta, bu toprakların vatanseveri olmakta esas. Çünkü biz bu toprakların vatanseverini de Kuzey Kıbrıs'ı da ebedi Türk yurdu olan yapan bir neslin, bir dedelerimizin torunlarıyız. Bu işe bu şuurla beraber sahip çıkmamız lazım. O nedenle milli olmak çok önemli. Bunun yanı sıra kendi değerlerimizle beraber bu yavrularımızı yetiştirmemiz lazım. Şu anda yeryüzünün, bunu hamasi bir politik söylem olarak ifade etmiyorum. İnanarak söylüyorum. Şu anda yeryüzünün bizim medeniyetimize ihtiyacı var. Bir kez daha ihtiyacı var. Evvelinde yaptık, bir kez daha ihtiyacı var. Şu anda yeryüzü bu medeniyetin bütün insanlığa sunacağı o değerleri bekliyor. Onun için o değerlerle mütekamil talebeler burada yetişecek. Ben buna da yürekten inanıyorum. Onun için ayrıca tebriklerimizi, teşekkürlerimizi iletiyoruz. İnşallah buradan yetişecek çocuklar yarın bu şehrin hukukuna da sahip çıkacak. Ülkenin hukukuna da sahip çıkacak. Belki siyasetçi olacak, belki bilim insanı olacak. Değil mi? Böyle nesillere ihtiyacımız var. Bu manada çok çok kıymetli buluyorum. Tebrik ediyorum. Hakikaten bu alanda tebarüz etmiş bir eğitim kurumumuz. İnşallah zaten ülkemizde yaptığı yatırımlarla da Ümit Bey de kolej sahibi olarak bu işte öne çıkan bir arkadaşımız. Trabzon'umuzda şu anda bu minvalde yeni bir eğitim yuvasına sahip çıktı. Hep beraber sahip çıktık. Fatih hocamız bu işte tanıdığımız, bildiğimiz bir arkadaşımız. İnşallah inanıyorum ki hayırlı olacak. Çok güzel, nitelikli çocuklar burada yetişecek. Bir hususu daha söyleyeyim, onu da önemseyerek bir tespiti paylaşayım. Ümit Bey söyledi sanırım. Yabancı dil konusunda eksiyiz. Toplum olarak eksiyiz. Şu anda cebimdeki telefonda ben Duolingo'dan yabancı dil öğreniyorum hala. Onun için bu işe de önem verecek bir eğitim kurumumuz. Önemli bir eğitim kurumumuz. Şehrimize hayırlı olsun, uğurlu olsun. Tekrar kıymetli Cumhurbaşkanım teşrif ettiniz. Çok sağ olun, eksik olmayın. Trabzon sizin nezdinizde Trabzon'un ayrı bir yeri var. Trabzon'u çok sevdiğinizi biliyoruz. Biz de kardeşlerimizle beraber Kuzey Kıbrıs'ımızda olduğumuz zaman çok mutlu hissediyoruz. İnşallah Son söz olarak da söyleyelim. Kıbrıs Türktür, Türk kalacak inşallah. Onun da sahibi hem Kıbrıs'taki hem de ana vatandaki bu nesiller olacak inşallah. Ama müsaade ederseniz bir eksik gördüm. Yani her şey çok güzel olmuş. Güzel olanı söyleyelim ama eksikliği söylememizde izin var mı? Tamam. Fanatik bir Trabzonspor taraftarı belediye başkanı olarak Bordo Mavi'yi göremedik. Trabzonspor'dan bahsettiniz ama <laughs> onu da ikmal edelim. Onu da ikmal edelim. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Hayırlı olsun, uğurlu olsun. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Türkiye ve Türkiye'nin geleceğine hayırlı olmasını, hayırlara vesile olmasını diliyoruz. Güçlü alkışlarla aydınlık bir Türkiye için kesiliyor efendim kurdeleler.